Arkadaşlar selamun aleyküm, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, yeni bir video çekiyorum. Bu videonun konusu Opel Astra ve Chevrolet Cruze'ların kronik sorunları, bir dört turbo, e, bir altı dizel ya da işte e, bir altı benzinli motorlar olacak şekilde bunları sınıflandırarak kronik sorunlarını anlatmaya çalışacağım size. Uzun zamandır Opel kullanan, Chevrolet kullanan, bu motorlara çok hakim olan biri olarak on yıldan fazla süredir bu güncel motorların hepsini kullanmış biri olarak konuşuyorum. Şu an zaten otomatik bir dört turbo bir Astra'm var. Şimdi arkadaşlar, ilk olarak arkadaşlar kendi kullandığım bir dört turbolardan bahsedelim arkadaşlar. Bu bir dört turbolar benzin ve turbo, e, benzinli turbolu motorlar L P G'ye uyumlu, lakin şöyle bir sıkıntı var. E, L P G çok sıcaklık, yüksek sıcaklıklarda çalıştığı zaman araca zarar veriyor. Opel motorunun da e, zarar görecek mesela yağ soğutucu gibi contaları, yağ soğutucu gibi şeylerin katalizörü, yani sıcaklık yayan yerlere çok yakın olmasından dolayı kolay kolay yağ soğutucunun contalarını vesaire yakabiliyor. Bundan dolayı yağ soğutucu sorunu çıkartabiliyor. Ee, bu bir dört turbolarda arkadaşlar kronik olarak e, sübap yakma problemi yok. Yani her aracın sübap yakma problemi olur. Ama bu e, bir dört turbolara has bir şey değil. Yani bir altılarda olduğu gibi kronik değil. Yani sürekli yapan bir şey değil arkadaşlar. Onun dışında arkadaşlar devam edelim. Mesela e, bu bir dört turbolarda turbo manifoldu çoğu turbolu araçta olduğu kadar bunda da oluyor ve bir tık fazla oluyor. Turbo manifoldu çatlıyor. İlk etaplarda herhangi bir sıkıntı oluşturmuyor. Lakin ilerleyen zamanlarda manifoldu değiştirmeye mecbur bıraktırıyor. Çekişi düşürüyor vesaire. Arabaya daha büyük zararlara yol açabiliyor. Bir de segman kırma diye bir e, kronik sorun var. Segment kırma da arkadaşlar e, bu ayarlarla falan düzeltiliyor. Bu yazılımla falan e, Honda, pardon Opel yetkili servisinde bu iş hallediliyor. E, fan hemen açıyor falan araç. Mesela benim aracımda o yazılım var. E, ben attırmadım o yüzden segman kırma gibi bir sorun yaşamıyor. bir dört turbolarda üç tane problem saydım arkadaşlar. Bu yağ soğutucu bir altı benzinli ile ortak olan bir problem arkadaşlar.
Onun dışında arkadaşlar bir dört turbolar performans açısından gerçekten çok güzel, çok kuvvetli araçlar. Ama dediğim gibi kuvvetin yanı sıra yanında beraberlikte sorunları da getiriyor. Opel'ler genel itibariyle malzeme kalitesi çok yüksek araçlar. Konfor bakımından bahsediyorum. Ama motorun e, tasarlanışı, malzemelerin yerine yerleştirilmesi, e, mantığı düzgün yapılmamış bir araç arkadaşlar. E, L P G hesaplanarak yapılmamış bir araç. Arkadaşlar bir altıya geçelim. Opel'in en sorunlu motorları, yani şimdi kimse yanlış anlamasın, yine alınır. Ama düzgün bineceksen alınır. Ee, bir altı benzinli motorlarında arkadaşlar L P G'de ve hatta benzinde dahi sübap yakma problemleri olabiliyor ama L P G'de bu beşe katlıyor. Bu L P G'de sübap yakma problemleri birinci sebebi e, araçların e, alaşımının, şimdi hiçbir aracın arkadaşlar e, bu sübapları fabrikadan çıkışta çelik olmuyor. Hiçbir aracın olmaz. Alaşımlı olur. Bu bir dört bir altı Cruze'larda e, alaşım seviyesi biraz daha düşük. E, magnezyum sübaplar var. Bu sübaplar da arkadaşlar e, üç bin devirin üzerinde kullandığınız sürece aracı sürekli e, bu sıcağı L P G ile birlikte sıcağı çok yüksek sıcaklıklara maruz kalıyor ve sübapları zamanla eritiyor, deforme ediyor. Bu bir dört turbolarda neden olmuyor? altı ileri olmasından dolayı mesela e, yüksek, mesela benim aracım şu an yüz altmış kilometre hızla üç bin devir çeviriyor daha. Bu da sübaplara çok yük bindirmiyor ama bir altılarda bu şekilde değil. Hem e, alaşım seviyesi düşük hem de e, şöyle bir sıkıntı var. Yüksek devirlerde çeviriyorsunuz belli bir, mesela yüz yirmi kilometre hızla gittiğiniz sürece mesela uzun yolda sürekli olarak yüksek devir çevirmek zorunda kalıyorsunuz aracı. E, bu da araca büyük zararlar veriyor. Sübapları yakmasına, eritmesine sebep oluyor ve aynı şekilde yine yağ soğutucu katalizöre yakın bir yerde olduğu için termostat, bak bir dört turboda da bir altıda da mesela belirli zaman aralıklarıyla termostat e, bozuluyor. E, şeyi de söylemeyi unuttum arkadaşlar. bir dörtte de bir altıda da olan yine bir ortak özellik daha var. Onları hiç atladım, kusura bakmayın. E, bobin buji arkadaşlar bu araçlarda e, yine çok sık arızalanan parçalar. E, şanzımana kadar hepsine söyleyeceğim şimdi arkadaşlar. Bobin buji e, fix yani. Bunu aklınıza, bu Opel'in bir bakım malzemesi olarak düşünün yani.
Bobinle bujiyi, yani yılda bir düzenli kullanıyorsanız, güzel kullanıyorsanız pardon, iki yıla bir, iki buçuk yıla bir e, en azından bir bobin değiştiriyorsunuz. Çok büyük bir masraf değil. Bobin olarak düşünmeyin ama aracınızı takip etmeniz gerektirecek durumlar oluyor. Bobin bozulduğu zaman hemen fark edip değiştirmezseniz bobinler bujileri yakıyor arkadaşlar. Ee, ve başka bujiler de aracın mesela başka yerlerine zarar veriyor gibi gibi bir sürü e, reaksiyon gerçekleşiyor. Bunları takip etmeniz gerekiyor. Yoksa bobin şu an mesela e, Delphi'nin yan sanayisi vesaire, işte örnek veriyorum altı yüz liraya alınabiliyor kaliteli bir bobin. Orijinalde dokuz yüz lira, iki buçuk yılda büyük bir rakam değil bu yani. Ama e, dediğim gibi takip etmezseniz o bobin masrafıyla birlikte ek masraflar açılıyor. Yakıtınız artıyor vesaire. Başka ne kaldı aklımızda? Ee, şöyle sola dönelim. Birazcık da şu açıdan sürelim aracı. Şimdi arkadaşlar bir altılarda bobin buji aynı şekilde devam ediyor sorun. Ee, dediğim gibi yağ soğutucu contaları yanıyor ama çoğu usta e, kalıcı çözüm olsun diye yağ soğutucuyu komple değiştiriyor. Ee, yağ soğutucunun sadece contalarını değiştirip tamirini yapan ustalar da var. Ee, kim ustaya göre bu e, bir çözüm değil. Hani tekrardan çabuk yanmasına sebep olduğunu söyleyen ustalar var. E, kimisi de direkt değiştiriyor dediğim gibi arkadaşlar. E, aklıma gelen başka bir problem bir altılarda sübap yakma, yağ soğutucu, termostat, buji, bobin. Yani genellikle ateşleme sistemi ve e, sıcaklığı sıcaklığa bağlı olarak e, aracın mesela şeyleri yani sıcak katalizöre yakın olan yerler arkadaşlar. Katalizörler çok yüksek sıcaklık yayan parçalar biliyorsunuz. Opel'de biraz hararetli motorlara sahip araçlar. Ee, bu parçaların da yakın olmasından so- dolayı çok yakıyor. bir altı dizellerden bahsedelim birazcık daha arkadaşlar. bir altı dizel, bir üç dizeller gerçekten e, güzel araba. Şimdi bir altı dizellerden önce neden bir altı dizellerin çok güzel araba olduğunu söyleyeceğim ya da bir üç dizellerin. Şimdi Opel'ler arkadaşlar malzeme kalitesi olarak piyasanın çoğu aracından çok çok üstün araçlar. Konfor yani e, vesaire, şanzımanı da gayet iyidir. Bakın e, Opel'lerin Honda'lar kadar iyi olmasa da çok güzel şanzımanları vardır. E, kolay kolay mesela ben bir sorun duymadım. E, elbette ki yaşayabilirsiniz ki Honda'da yaşayabilirsiniz. Mercedes'te de şanzımanda sorun yaşayabilirsiniz ama böyle çok sık ben şanzımandan sıkıntı yaşayan bir insan görmedim, duymadım yani arkadaşlar. Ee, onun dışında arkadaşlar şanzımanı iyi. Malzeme kalitesi çok yüksek. Elektronik aksamı çok kaliteli. Kolay kolay arıza yapmayan parçalardan oluşuyor. Ee, gerçekten görünüş olarak çok güzel araçlar tasarlıyorlar.
Ardından mesela yani Opel'in artıları bunlar. Genel her modelinde olan artıları bunlar. Gerçekten dolu arabalar. Ee, güzel arabalar. Oturaklı, yol tutuşu çok güzel arabalar. Şimdi arkadaşlar bir altı dizeller bunların hepsini barındırıyor. bir dört ve bir altılarda benzinlilerde bu eksikliklerin yanında bu konfor vardı ve dengeliyordu. bir altı dizelleri de öne çıkaran ya da bir üç dizelleri öne çıkaran en güzellerden şeylerden biri. Birincisi kolay kolay sorun çıkartmıyorlar arkadaşlar. Ee, her turbolu araçta olduğu kadar, olduğu kadar diyorum, fazlası değil. Turbo manifoldundan, turbodan arıza yapabilir. O da kullanıma bağlı, düzgün kullanımınıza bağlı, turboyu sağlıklı bakmanıza bağlı. Ardından e, yakıtı çok uygun. bir üç dizellerden bahsetmiyorum ama bir altı dizellerin özellikle yüz otuz altı beygirlik motorları aşırı kuvvetli. E, yakıtı da gayet e, ekonomik e, araçlar. Yani Opel Astra alacaksanız dizel öneririm. E, Cruze'lardan bahsettim. Zaten şimdiye kadarki bütün motor dizellere kadar ortaktı. Cruze'larda iki bin dizel var. E, yalan yok, onları hiç ölçmedim. E, hiç test etme e, durumunda olmadı. Bir kere bir uzun yolda yarıştık sadece. Çok korkunç bir hız ivmelenme var ama e, kendim uzun süre kullanıp nasıl bir şey olduğunu anlayamadım kısacası. Demem o ki arkadaşlar bir dört ve bir altıların belli başlı kronik problemleri var. Tabii ki her araçta olduğu gibi ama bir altı ve bir dörtlerde bir tık fazla var. Dizellerde bir tık az var. Ee, Opel'ler genel itibariyle çok e, sağlam, kaliteli araçlar. E, güven veren araçlar. E, umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.